Çocuğun futbol topu almaya gücü yetmiyordu. Antrenmanlarını mangolarla yapmak zorundaydı. Çocuklar kıyafet ve çoraplardan bir top yaptılar. Sokak araları onların oyun sahasıydı. Bu sayede çocuğun yetenekleri hızla gelişti. Futbolu dünyadaki her şeyden daha çok seviyordu. Bir gün çocuk çatıya çıktı. Bir maçın yayınını dinliyordu. Ancak Brezilya finalde kaybetmişti. Bu haberi duyunca çocuk üzüntüyle ağladı. Babasına bir gün Brezilya'nın Dünya Kupası'nı kazanmasına yardım edeceğine söz verdi. Ertesi gün çocuk ve arkadaşları bir maça katıldılar. Ayakkabıları bile yoktu ve çarşaflardan yapılmış tişörtler giyiyorlardı. Seyirciler onlarla alay etti. Onurları için atılmış futbol ayakkabıları buldular ama ayakkabılar onlara çok büyüktü. Bu hareketlerini zorlaştırıyor ve hatta düşmelerine neden oluyordu. Sadece ilk yarıda dört gol yemişlerdi. Rakipleri onlarla dalga geçiyordu. Çocuk çok sinirlenmişti ama babasını görünce hemen sakinleşti. Ardından ayakkabılarını çıkardı ve çıplak ayakla oynamaya başladı. Ginga futbol yeteneklerini kullanarak topu ayaklarıyla kontrol etti. Tüm rakiplerini çalımladı ve sonunda bir gol attı. Gördüklerinden ilham alan takım arkadaşları da ayakkabılarını çıkardı. Çocuk yeteneklerini özgürce sergilemeye başladı ve gol atmaya devam etti. Takım bir sayı farkla kaybetse de çocuk herkesin alkışını kazandı. Maçtan sonra bir yetenek avcısı babasına tavsiye kartını verdi. Çocuk Santos Futbol Kulübü'ne katıldı. Ancak mutlu değildi. Çünkü kulüp Avrupa futbol tarzını tercih ediyordu. Koç Ginga tarzı oynamasına izin vermiyordu. Çocuk özgüvenini kaybetti ve normal bir şekilde oynayamıyordu. Kulübe katıldığından beri tek bir gol bile atmamıştı ve kendisinden şüphe duymaya başladı. O gece eşyalarını topladı. Futbolu bırakıp eve dönmeye hazırdı. İstasyonda yaşlı yetenek avcısı onu buldu. Ona Ginga'nın Brezilya futbolunun ruhu olduğunu söyledi ve cesurca bu tarzı takip etmesi için onu cesaretlendirdi. Böylece çocuk takıma geri döndü. Bu sefer koçun karşı çıkmasına aldırış etmeden Ginga tarzı oynadı. Önce dönerek bir çalım attı. Rakip savunmayla karşılaştığında topla hokkabazlık yaptı. Ardından zıpladı ve röveşata ile bir gol attı. Herkes onu alkışladı. Koç bile yeteneğini takdir etti. Bundan sonra Ginga'nın ruhu içinde uyandı. on sekiz yaşında tek başına altı gol attı ve Brezilya'nın Dünya Kupası'nı kazanmasına yardım etti.